Herkese yeniden merhabalar. Gülevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere ballı peynir pane hazırlıyorum. Evde bol tuzlu bir peyniriniz varsa kahvaltınızı hoş bir sunumla şenlendirebilirsiniz. Peynirimi şöyle bir santim kalınlığında dilimliyorum. Marketlerde satılan üçgen köy peynirlerinden kullanacağım. Peynir miktarını evdeki kişi sayısına göre ayarlayabilirsiniz. Dilimledikten sonra yapacağım pane ile ve servis esnasında kullanacağım bal ile tuzluluk oranı dengeleniyor ve çok hoş bir lezzet ortaya çıkıyor. Pane için bir tane yumurta kullanacağım. Yumurtayı güzelce çırpalım. Bir tabağıma yeteri kadar un aldım. Diğer bir tabağıma da yeteri kadar galeta unu alıyorum. Peynir dilimlerini önce una batıralım. Güzelce bulayalım. Sonra yumurtaya ve son olarak da galeta ununa bulayarak pane işlemini bütün peynir dilimlerine yapalım. Paneleme işlemini bitirdikten sonra ocağımın başına geçiyorum. Kullanacak olduğum tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Orta dereceli bir ısıda kızartacağım peynirlerimi. Yağım iyice ısındıktan sonra şöyle un ile kontrol ediyorum. Evet, iyice ısınmış. Peynir dilimlerimi alıyorum.
Peynirler arka yüzleri kızarınca şöyle çevirelim. Nar gibi kızarmışlar. Bu tarifi hellim peyniriyle, tulum peyniriyle, eski kaşar ile hazırlayabilirsiniz. Çok güzel oluyor. Bu tarifi taze kaşar peyniriyle de hazırlayabilirsiniz. Eğer taze kaşar kullanacaksanız servis esnasında bal kullanmayın. Peynirler arkalı önlü nar gibi kızarınca alabiliriz artık. Çok güzel bir tarif. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hem çok lezzetli hem de son derece pratik. Ballı peynir pane tarifim servise hazır. Şöyle servis edelim. Tercihen balla denemenizi tavsiye ederim. Çok lezzetli oluyor. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun, şifa olsun. Allah herkesin evine bol bereket ihsan eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.